Merhabalar, Yüksel'le Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bu çantayı anlatmaya çalışacağım. Çok daha önceleri örmüştüm. Farklı renkleri Instagram sayfam canta.turkuaz'da var. Gayet ilgi gören, çok beğenilen bir çanta modelim bu benim. Severek ördüm, severek kullandık. Bir arkadaşımda görmüştüm. Oradan sayılarını çıkardım. Bunu da videomda sizlerle paylaşmak istedim. Şu parça ördüm. Bir de şu yekpare olan parçayı ördüm. Bu parça 90 santim uzunluğunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 adette sık iğne olarak 90 santim örmüşüm. Bu da yatay olarak da olur, dikey olarak da kullanabilirsiniz. Hasır örgü. 50 modelde 50 zincir üzerine kurulmuştu ve çantanın ebadı gayet güzeldi. Ben de hiç bozmadım. O model nasılsa ölçüsünü aynı tuttum. 50 adet zincir üzerine modeli ördüm. Şurada bir çanta ördüm. Bunun dik olarak çalıştım. Ufak bir yürüyüş çantası ördüm. Bu da çok güzel durdu. Gerçekten dikine de güzel, enine de güzel. Bayağı güzel bir hoş bir çanta. Size şöyle ölçü de vereyim. Yaklaşık 33 santime 27 santim, 26,5-27 santim oluyor. Ben kağıt ip kullandım ve bu örgü de hasır örgü olduğu için sadece kağıt ipte ya da rafya ipte, belki deri görünümlü iplerde güzel olur. Ama kağıt ip gerçekten rafyalarda, kağıt iplerde hoş oluyor. Şimdi modelimize başlayalım. 50 adet zincir çektim ve üzerine 50 adet sık iğnemi yaptım. Normal basit bir sık iğne. Başa dönüyorum. Başa dönerken şöyle tığ biraz yüksek bırakıyorum. Üzerine alıyorum. Gene aynı ilmeğe, aynı yuvaya batıp uzatıyorum.
Tekrar üzerine alıyorum. Bu sefer bir öndekine, ileridekine batıyorum. Yine aynı mesafede topluyorum. 5 ilmek olacak üzerinde tığ. Hiçbir kitlemiyoruz. Aynı bu şekilde bırakıyoruz. Tekrar üzerine atıyorum. Aynı yuvaya batıyorum, uzatıyorum. Bir sonrakine. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Topluyorum. Üzerine herhangi bir zincir ilmek yapmıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Yani her bir ilmeğe, her bir yuvaya 2 2 batıyoruz. Şuraya tek batmıştık. Ona bir daha batıyorum. Uzatıyorum. Tekrar alıyorum. Bu sefer bir ilerikine batıp topluyorum. Üzerine alıyorum. O bir tane battığımız yere ikinciyi batıyorum. Bir sonrakine tek batıyorum, topluyorum. Üzerine alıyorum. O tek battığımız yere ikinciyi batıyorum. Bir daha üzerine alıyorum. Diğerine batıyorum. Topluyorum. Bu arka görüntü. Asıl görüntü ön taraf burası. Yani diğer taraf. Üzerine alıyorum. O bir tane battığımız yere ikinciyi batıyorum, çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bir öndekine batıp çekiyorum. Üzerine alıyorum. Topluyorum. Tekrar üzerine alıp tek battığımız yere bir daha batıyorum ve bir öndekine bir kere daha batıp topluyorum. Aynı yere bir kere, diğer tarafa da batıp topluyorum. Yani her bir ilmeğe ikişer kere batmış oluyoruz. Bu şekilde örnek devam ediyor sonuna kadar. Bir kere daha batıyoruz. 2 oluyor. Bir sonrakine batıyoruz bir kere. Topluyoruz. Üzerine alıp o bir kere battığımız yeri ikiliyoruz. Sonra diğer tarafa batıp topluyoruz.
Üzerine alıp aynı yere bir kere diğer tarafa topluyoruz. Bu şekilde sonuna kadar gidiyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen gene aynı yere sık iğne yapmaya başlıyoruz. Sıra sonuna kadar 50 adet sık iğne. Bunu sayarak yapın. Hep 50 sık iğnede kalın. Yoksa bu ya azalır ya artar. 50 sık iğnede sabit kalalım. Sayarak yapalım. Sıra sonuna kadar gidiyorum. Ve bu parça birinci parçaydı. Şimdi ben bunu sonuna kadar, şu parça olana kadar örüyorum. 12 sıra yapıyoruz. Yani sık iğne ile başladık. 12 sıra hasır yaptık. Sık iğne ile bitirdik. Aynı şekilde bunu da öyle yapacağım. Şu yekpare çanta kenarının hakkında da biraz bilgi vereyim. 13 sık iğne, 132 sıra. Uzunluğu da santim olarak da 90 santim oldu ve çantaya yeterli geldi. Siz de ölçerek yaparsınız. Ben şu parçayı bitireyim. Ben bir yüzü bitirdim. Ekledim. Diğer yüzü de işaret iğneleriyle bağladım. Şurada 37 ilmek var. Buradan da 37 ilmek karşılığını bulup işareti takıyoruz. Aynı şekilde burada da öyle. Şu yüzü öyle işaretleyerek yaptım. Yani ilmek sayılarımız birbirini tutarsa çanta muntazam olur. Onlara dikkat edelim. Buradaki gibi bunu da monte edelim. Çantanın hasır tarafından örelim. Şurası olsun.
Birleştiriyoruz. 37 ilmek yapıyoruz. Şurası da 37 ilmek. Tam karşılığına gelecek. Çanta gayet güzel, muntazam olacak. Kaydırma tekniği. Şu şekilde kaydırıyoruz. Birbirinin içinden geçirerek ilmek almadan şöyle trabzan ya da sık iğne yapmadan içinden geçirerek gayet güzel bir doku oluşuyor. Havalesi olmayan düz bir doku. Bu şekilde çantanın üç bir tarafını işaret iğnemizin olduğu yere bir yere iki kere batalım. Yani bir böyle bir de buradan alalım ama burada şuraya iki kere olsun. Şu köşeleri dönmesi için. Onun dışında aynen etrafı dolanalım, gelelim. Sonra ağzında en son sırasında şu örneğin adını bilmiyorum. Şunu da yapalım ve çantamızı bitirelim. Çantanın ağız kısmına şöyle bir örgü yapıyorum. Çok basit. Normal sık iğne ama geri geri giden bir sık iğne bu. Tek özelliği geri geri gidiyoruz. Yani ileri sola doğru değil, geri sağa doğru gidiyoruz. Her bir ilmeğe batıp sık iğne yapıyoruz. Tek özelliği geri geri gitmesi. Bildiğimiz sık iğne. Ben bu örgüyü çanta ağzının tamamını dolanayım. Bir de şurada astar hazırladım. Gene bu dükkanların kapılarında satılan parçalardan perdecilerin kapısında buldum, aldım. Gayet güzel. İki ön parça, bir de yekpare yan duvar ve taban için yekpare olan kısmı da aynı şekilde hazırladım. Gene kızımdan yardım alacağım bu konuda. Ben bunu tamamlayayım.
Çantanın örgüsünü bitirdim. Metal aparatlarını taktım, diktim. Çıt çıtını, manyetik çıt çıt. Tabii siz ister fermuar dikin, ister ufak bir kapak yapın. Bu şekilde daha kullanışlı oluyor. Deri sapını da diktim. Çantam bitti. Şöyle kanvas plastik tabakalardan bir tabanlık kestim. İçine bunu yerleştireceğim. Çantanın daha güzel durması açısından. Daha güzel, daha muntazam duruyor o şekilde. Evet, astarı da yapıldıktan sonra çanta bitti. Hoşunuza gittiyse, yardımcı olabildiysem çok sevinirim. Görüşmek üzere.